Hepsini öldürebilirdim. Seni de öldürebilirdim. Kasabada kanun sensin ama burada ben. Üstüme gelme. Üstüme gelme. Yoksa inanamayacağım bir savaş veririm sana. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Merhaba, ben Emre. Bugünkü incelememize en sevdiğim filmlerden biri olan Rambo First Blood'dan ikonik bir replikle başlamak istedim. Öncelikle bin aboneye geçtik ve iki bin aboneye doğru hızla ilerliyoruz. Bu yolculukta beni destekleyen ve abone olan herkese çok teşekkür ederim. Sizlerin desteği sayesinde her geçen gün büyüyen bir koleksiyon topluluğu oluşturuyoruz. Eğer hala abone olmadıysanız destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği her şeyden çok önemli. Bugünkü incelememizde aksiyon sinemasının efsanevi karakterlerinden biri olan John Rambo'nun First Blood filmine ait bir bölü altı ölçekli figürünü detaylıca ele alacağız. Bu figür doğrudan Sylvester Stallone'un resmi satış platformu olan Slyshop tarafından özel olarak ürettirilmiş bir koleksiyon parçası. bin dokuz yüz seksen iki yapımı First Blood sadece bir aksiyon filmi olmanın ötesinde savaşın askerler üzerindeki psikolojik etkilerini ve toplumun gazilere karşı yaklaşımını derinlemesine işleyen bir yapım. Sylvester Stallone'un hayat verdiği John Rambo, Vietnam gazisi olarak döndüğü ülkede adeta yeni bir savaşa sürükleniyor ve karakterin travmalarla dolu geçmişi aksiyon sahnelerinin arkasında güçlü bir hikaye sunuyor. Ben incelemelerimde yalnızca figürleri değil, aynı zamanda o figürlere hayat veren filmler hakkında da kısa bilgiler vermek istiyorum. Çünkü bu filmler olmasaydı sevdiğimiz karakterler ve bu harika figürler de bizimle olmazdı. O yüzden her incelemede figürün ait olduğu dünyaya da küçük bir yolculuk yapacağız. Şimdi gelin First Blood Rambo figürüne yakından bakalım. İncelememize kutu tasarımıyla başlayalım. Kutunun ön yüzünde Rambo'nun ikonik ve düşünceli halini yansıtan şık bir illüstrasyon yer almakta.
Bu tasarım Rambo'nun First Blood filminden akılda kalan o melankolik ve kararlı bakışını mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Üst kısımda dikkat çeken kırmızı renkli büyük bir Rambo yazısı bulunmakta. Bu yazı figürün temasına uygun olarak güçlü ve vurucu bir şekilde tasarlanmış. Kutunun her iki yanında da büyük puntolarla Rambo First Blood yazısı yer almakta. Bu tasarımlar figürün sahip olduğu sinematik atmosferi daha kutuyu açmadan hissettirmekte. Kutunun arka yüzü ise figürün kendisini ve sahip olduğu aksesuarları sergileyen etkileyici bir görselle tamamlanıyor. Bu kare Rambo'nun detaylı tasarımını ve kutu içeriğini göz önüne sererken figürün sunduğu zenginliği daha kutuyu açmadan hissettirmekte. Ayrıca burada Sylvester Stallone'un bizler için hazırladığı imzasını da görmekteyiz. Bu kutumuz için şık ve manalı bir dokunuş olmuş. Kutuyu açtığımızda bizi ilk olarak şık bir kart karşılıyor. Bu kart kutunun dış tasarımında gördüğümüz etkileyici illüstrasyonun birebir aynısı. Rambo'nun düşünceli ve kararlı ifadesini yansıtan bu görsel, figürün sinematik ruhunu daha kutunun iç kısmında bile hissetmemizi sağlıyor. Kartın arka yüzüne geçtiğimizde ise figürün yapım sürecinde emeği geçen kişilerin yer aldığı detaylı bir liste bizi karşılıyor. Tabii ki listenin en başında karaktere hayat veren efsane isim Sylvester Stallone bulunuyor. Onun isminin burada yer alması figürün resmi ve özel bir koleksiyon ürünü olduğunu vurgulayan en önemli detaylardan bir tanesi. Kutunun iç kısmında bizi sırasıyla body'miz, base'imiz, altı ekstra el parçamız ve çeşitli aksesuarlar karşılamakta. Her parça figürün sergilenmesini ve farklı pozlarda kullanılmasını kolaylaştıracak şekilde düzenlenmiş. Özellikle aksesuarlar Rambo'nun ikonik görüntüsünü tamamlayarak figüre daha dinamik bir hava katmakta. İlk kanı onlar akıttı. Figürün yüz modellemesine yakından baktığımızda karşımızda son derece başarılı bir Rambo kafa modeli durduğunu görüyoruz. Sylvester Stallone'un yüz hatları büyük bir özenle işlenmiş ve karakterin o ikonik ifadesi mükemmel bir şekilde yansıtılmış. Özellikle kirli sakal ve bıyık detayları figürün gerçekçiliğini arttıran önemli unsurlar arasında. Sakalın düzensiz ve hafif uzamış yapısı Rambo'nun filmdeki yorgun ve savaşçı ruhunu tam anlamıyla yansıtmakta. Bu etkili detay figüre daha fazla derinlik katmakta. Figürün saç modeli heykel olarak tasarlanmış, yani gerçek saç kökleri yerine sert bir yapıya sahip. Ancak bu durum detay işçiliği konusunda hiçbir şey kaybettirmemiş. Saçtaki dalgalar ve katmanlar Rambo'nun klasik uzun saçlarının hacmini ve hareketlerini çok iyi yansıtmakta. Özellikle saçın ön kısmında hafifçe yüzüne düşen tutamlar figüre daha doğal bir görünüm kazandırıyor. Gözler ise figürün en dikkat çekici notlarından bir tanesi. Rambo'nun düşünceli ve melankolik bakışı filmdeki ruh halini birebir aktarıyor. Hafif çatık kaşları ve bakışındaki yoğunluk karakterin yaşadığı zorlukları ve içsel mücadelesini hissedilir kılmakta. Figürümüz genel olarak yüz modellemesi, mimikler, deri dokusu ve ifadeyle üst düzey bir işçilik sunmakta. Stallone'un yüz hatları ince detaylara gösterilen özen sayesinde son derece başarılı bir şekilde figüre aktarılmış. Kıyafetlerimize M altmış beş Vietnam dönemi ceketiyle başlıyoruz. Ceketimiz koyu yeşil renkte ve savaşın zorlu koşullarını yansıtan hafif yıpranmış, eskimiş bir görünüme sahip.
Sol kolunda bulunan kirli Amerikan bayrağı detayı Rambo'nun karakterini ve filmdeki ruh halini tamamlayan önemli bir unsur olarak öne çıkmakta. Ceketin içinde eskimiş kırmızı tişört yer almakta. Tişört hafif solmuş ve yıpranmış bir görünüme sahip. Bu da figürün savaş sonrası zor şartlarda hayatta kalma mücadelesini yansıtmakta. Kırmızı renk Rambo'nun asi ruhunu ve filmdeki güçlü duruşunu vurguluyor. Ceketimiz fermuarlı bir yapıya sahip ve açılıp kapanabiliyor. Bu özellik figüre farklı pozlar kazandırma açısından büyük bir avantaj sağlamakta. Ceketi tamamen kapatarak filmdeki soğuk hava şartlarını yansıtan bir duruş oluşturabilir ya da fermuarı açarak Rambo'nun içindeki kırmızı tişörtü daha belirgin hale getirerek dinamik bir görünüm elde edebilirsiniz. Bu esneklik figürü sergilerken farklı sahneler ve atmosferler yaratma imkanı sunmakta. Böylece daha etkileyici pozlamalar yapmak mümkün oluyor. Figürümüzün alt kısmında eskimiş bir kot pantolon bulunmakta. Pantolon hafif solmuş ve yıpranmış dokusuyla Rambo'nun zorlu koşullardaki mücadelesini başarılı bir şekilde yansıtmakta. Kumaşın üzerindeki ince detaylar, hafif kir efektleri ve doğal kırışıklıklar figürün gerçekçiliğini arttıran unsurlar arasında. Figürün kot pantolonuna bağlı bir bıçak kılıfı da bulunuyor. Bu kılıf Rambo'nun hayatta kalma ruhunu yansıtan önemli bir detay olarak öne çıkmakta. Pantolonun yan tarafına sağlam bir şekilde sabitlenmiş, böylece bıçak her zaman ulaşılabilir bir konumda durmakta. Kılıfın deri benzeri dokusu ve gerçekçi dikiş detayları aksesuarın filmdeki versiyona sadık kalınarak hazırlanmış. Figürümüzde ayrıca deri görünümlü bir kemer de bulunmakta. Bu kemer Rambo'nun sade ama işlevsel giyim tarzını yansıtan önemli bir detay. Gerçekçi bir dokuya sahip ve pantolonla mükemmel bir uyum sağlamakta. Figürümüzün tamamlayıcı parçalarından birisi de eskimiş kahverengi botlarımız. Bu botlar Rambo'nun zorlu doğa koşullarına uyum sağlayan savaşçı ruhunu yansıtan önemli bir detay. Koyu kahverengi tonlarında ve yıpranmış bir görünüme sahip. Böylece uzun süreli kullanım izlerini taşıyor. Ayrıca bağcıkların detaylı işlenmesi ve botların genel yapısı figürün ayakta duruşunu ve pozlanabilirliğini güçlendiren unsurlar arasında. Figürün eklem yapısı hareket kabiliyeti açısından oldukça esnek ve pozlama seçenekleri açısından geniş bir yelpaze sunmakta. Kollar rahatça açılıp kapanabiliyor ve omuz eklemleri sayesinde farklı pozisyonlara kolayca getirilebiliyor. Göğüs kısmı öne ve arkaya eğilebiliyor. Bu da figüre daha doğal bir duruş kazandırıyor. Bacaklar da rahatça açılıp kapanabiliyor. Bu sayede figür ayakta yürürken veya aksiyon sahnelerine uygun savaş pozisyonunda sergilenebilmekte. Diz eklemlerinin esnekliği sayesinde figürü yere çömelmiş ya da harekete hazır bir şekilde pozlamak oldukça kolay. Genel olarak figürün eklem yapısı sadece statik bir koleksiyon parçası değil, aynı zamanda pozlanabilir ve sahnelenebilir bir figür olduğunu kanıtlamakta. Hareket kabiliyeti sayesinde filmdeki sahneleri canlandırmak ve Rambo'nun ikonik duruşlarını sergilemek son derece keyifli bir hale geliyor. Aksesuar incelememize standımızla başlayalım. Stand, asfalt parçası şeklinde tasarlanmış ve yüzeyinde çatlak detaylarıyla oldukça gerçekçi bir görünüm sunmakta. Standın en dikkat çekici unsurlarından bir tanesi de üst kısmında yer alan paslı rogar kapağı. Bu kapak metal dokusu ve pas efektleriyle oldukça özenle boyanmış. Bu standımız mıknatıslı değil ve özel bir figür tutucumuz var. Standımıza bu tutucuyu yerleştirip figürümüzü rahatça pozlayabiliyoruz. Figürümüz altı ekstra el parçası ile birlikte toplam sekiz adet değiştirebilir el ile gelmekte. Bu eller figüre farklı pozlar ve sahneler kazandırmak için oldukça işlevsel.
Ellerin boyama kalitesi oldukça yüksek, cilt dokusu ve damar detayları büyük bir özenle işlenmiş. Rambo'nun doğada hayatta kalma mücadelesini yansıtacak şekilde uygulanmış, böylece figürün gerçekçiliği arttırılmış. Ellerin çeşitliliği sayesinde Rambo'nun ikonik duruşlarını ve sahnelerini canlandırmak mümkün. Yumruk yapılmış elleriyle sert ve kararlı bir duruş sergileyebilir, açık elleriyle savaş sonrası çaresizliğini yansıtabilir ya da bıçak ve silah tutan elleriyle aksiyon sahneleri oluşturabilirsiniz. Bu detaylar figürü dinamik ve çok yönlü bir koleksiyon parçası haline getirerek sahneleme açısından geniş bir kullanım sunmakta. Figürle birlikte gelen eskimiş askeri uyku tulumu, Rambo'nun doğada hayatta kalma mücadelesini yansıtan önemli bir aksesuar. Kahverengi tonlarında ve yıpranmış bir görünüme sahip olan bu tulum, figürün temasına uygun şekilde eskitilmiş detaylar içeriyor. Kumaş dokusundaki katlanma izleri, kir efektleri ve dikiş detayları uzun süreli kullanımın ve zorlu şartların izlerini taşımakta. Uyku tulumu serbest bir şekilde figürün yanında sergilenebilir ya da Rambo'nun sırtına asılarak taşınabilir. Genel olarak bu aksesuar hem estetik hem de fonksiyonel açıdan figürün hayatta kalma temasını mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Figürümüzle birlikte gelen metal asker künyesi, Rambo'nun askeri geçmişini ve savaşın ona yüklediği kimliği simgeleyen en önemli aksesuarlardan bir tanesi. Gerçek metalden üretilmiş olması künyeye ağırlık ve otantik bir his kazandırmakta. Üzerindeki kabartma yazılar savaş sırasında askerlerin kimliklerini belirlemek için kullanılan gerçek künyelerden esinlenerek işlenmiş. Künyenin zinciri ince ve gerçekçi bir yapıya sahip. Böylece figürün boynuna takılabiliyor veya serbest bir şekilde sergilenebiliyor. Ve gelelim Rambo'muzun meşhur bıçağına. Bıçak metal yerine plastik malzemeden üretilmiş. Buna rağmen boyama işçiliği ve detaylar oldukça başarılı. Bıçak kısmı metalik bir görünüm kazandıracak şekilde boyanmış. Bu sayede gerçeğe oldukça yakın durmakta. Her ne kadar metal olmasa da yüksek kaliteli boyama ve detay işçiliği sayesinde figürle birlikte sahneleme yaparken oldukça gerçekçi bir duruş sergilemekte. Bugünkü incelememizde aksiyon sinemasının en ikonik karakterlerinden biri olan John Rambo'nun First Blood filmine ait bir bölü altı ölçekli figürünü detaylıca ele aldık. Eğer sıkı bir Rambo hayranıysanız bu figür koleksiyonunuzda kesinlikle yer alması gereken parçalar arasında. Detaylı işçiliği, gerçekçi aksesuarları ve filmdeki atmosferi birebir yansıtmasıyla harika bir koleksiyon ürünü olduğunu söyleyebilirim. Her videonun sonunda sizlere de bir soru sormak istiyorum. Çünkü düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Peki sizce Rambo serisinin en iyi filmi hangisi? First Blood mı yoksa daha aksiyon dolu devam filmleri mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Cevaplarınızı merakla bekliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Ama bitirmeden önce bir kez daha bin aboneye ulaştığım için hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin desteği sayesinde iki bin aboneye doğru hızla ilerlemekteyiz. Eğer hala abone olmadıysanız destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.